Bir zamanlar rengarenk bir şehirde doğa ile insanlar el ele yaşarmış. Ama bir sabah işler karışmış. Plastikler, kağıtlar ve kutular birbirine girmiş. Tam o anda üç kahraman belirivermiş. Mavi Şişe Bob, kanatlı Kağıt Papi ve parlak metal Kutu Koko.
Selam çocuklar. Ben Şişe Bob. Balon gibi zıplamayı, köpüklerle oynamayı çok severim. Hadi.
Ben Kağıt Papi. Eski defterlerden yeni hikayeler yazmayı severim.
Ben Kutu Koko. Parlamaya hazırım.
Ama çöpler karışmıştı.
Bu karışıklıkta kim geri dönüştürülecek?
Bob şaşkın, Papi endişeli, Koko düşünceli. Sonra hep birlikte bağırdılar.
Bir şey yapmalıyız.
Bob plastikleri mavi kutuya, Papi kağıtları sarıya, Koko metalleri gri kutuya koydu. Çocuklar da onlara katıldı. Renkli kutular dolarken doğa yeniden canlandı. Fabrika makineleri döndü, ışıklar parladı. Bob yepyeni bir şişe oldu, Papi deftere dönüştü. Koko ise parlak bir çay kutusu. Güneş doğdu, kuşlar şarkı söyledi. Şehir yeniden tertemizdi. Üç kahraman el ele tutuştu ve hep bir ağızdan bağırdı.
Yaşasın! Yeniden doğduk! Geri dönüşüm harika!
Her çöp bir hazine. Unutma.
Sen de dünyayı kurtarabilirsin.
Ayrıştır, dönüştür, doğayı koru. Küçük bir adım, büyük bir umut bu. Ayrıştır, dönüştür, doğayı koru. Küçük bir adım, büyük bir umut bu.